Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, damlama topluyoruz. Yeni bir damlama sarım makinesi aldık. İkinci el. E, Göynem'den aldık. Geçenki bir çektiğim tarım aleti çektiğim yerden aldık. İkinci el ama işte sıfırı bin beş yüz iki bin lira. Biz beş yüz liraya aldık. Kayışını değiştirdik sadece. Makinamız güzel arkadaşlar. Bayağı sarılıyor. Makaralar kendimiz aldık. yirmi lira falan. bin beş yüz iki bin lira verileceğine beş yüz lira ver, bundan al, en iyisi. Temiz denk geldi bize bu. Bu sıra bittiğinde diğer sıraya geçtiğimizde ucunda böyle ekler var. Onun sonunda yok. Ucuna ek yapıyoruz, üstünden sarıyoruz tekrar. Sök, sökerken de ekli olan yerler işte sonuna denk geliyor. Oradan ayarlıyoruz şimdi, bitti. Şöyle ucuna takıyoruz. Çalıştırıyorum burada. Tekrar devam.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Her gün yeni bir videoyla görüşmek üzere.